Piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik.
Ayaz çıktı. Evet. Ayaz.
Hayır, sayıyor mu?
Buraya sayıyorum. Buraya. Buraya sayıyorum.
Sen mi sayacaksın? Tamam, Ayaz çıktı. İlk Ayaz sayıyor.
Ama sakın bakma.
Ayaz kaça kadar sayacaksın?
Tamam. 20'ye kadar.
Hadi bakalım, Ayaz sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 18, 19, 20.
Kızlar saklanıyor. Tamam. Ben geliyorum Ayaz. Tamam Ayaz gel. Hadi saklandılar. Evet. Ara bakalım.
Birisini.
Neredeler Ayaz?
Bak buradan da etmiş.
Oradan mı geçmiş sence?
Geçmişler.
Aa, koş Ayaz, sobele. <laughs> Koş koş koş. <laughs> Evet.
Sobe, sobe, sobe.
Sobe, Eylül'ü bulduk.
Ama orası çok zor oluyor.
Olsun tamam, hadi gel Ayaz, şimdi Defne'yi bul.
Ben nasıl tostu baba?
Defne hangi odada? Bul bakalım. Bul bakalım nerede?
Nerede? Orada.
Burada mı?
Orada ne olsun?
Defne çıkabilir mi acaba?
Defne. Ben Defne görmedim vallahi nereye gittiğini.
Ah, görmedin mi? Bul bakalım Ayaz hadi.
Defne! Buraya bak bakalım. Yatak odasına, banyoya bak bakalım. Oraya hiç bakmadım.
Oraya baktım, seni buldum.
Buraya bak bakayım. Buraya hiç bakmadım. Geç.
Eylül. <laughs> Defne güzel saklanmışsın.
Nereye saklandı? Oraya.
Bilmiyorum. Koş Defne koş. <laughs> Ama Ayaz senden önce çıktı anneciğim. <laughs>
Sobe, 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 sobe.
Tamam Ayaz ikinizi de sobeledi. Ayaz ikinizi de, o zaman ikiniz taş kağıt makas yapıyorsunuz.
Şimdi kim? Ben.
Kaybeden yumuyor.
Tamam.
Hadi geçin.
Taş, kağıt, makas.
Kesti. Haydi Eylül gel.
Kesme.
Buraya gardıroba yum, bence daha güzel. Oraya zor oluyor. Saklanın.
1, 2, tamam.
20'ye kadar Eylül'üm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Yok mu annem? <laughs> Kapının arkasına git. Evet Eylül geldin mi?
Geldim. Buraya bakayım önce.
Bilmiyorum. Koş Defne! Koş! <laughs> Eylül tutma. <laughs> Sobe, aferin.
Ya!
<laughs> Hadi Ayaz'ı bul.
Ayaz'a bakalım.
Sobe tamam. <laughs>
Ama en son Defne kaldı sayı.
Tamam hadi. Bir kere de Defne yumsun. Hadi.
Kaça kadar sayı?
Defne kazandın ama bir kere de sen yum.
10'a kadar.
Oyunu bitireceğim.
O da 10'a kadar.
Yok sayar 20'ye kadar. Defne de biliyor. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Saklanın.